İyi akşamlar. Bugün uzun zamandır üzerinde konuştuğumuz, üzerinde tartıştığımız bir olayın etkileri sonucu bir eylem gerçekleşti. Eczacılar bugün Lefkoşa sokaklarında meclisin önüne kadar yürüdü. Eczacılar onur yürüyüş yaptılar. Onurlarının ay- ayaklar altına alındığını e, iddia ettiler. E, aslında bu anlamda haksız da sayılmıyorlar. Yani e, biraz kurunun yanında yaşta yandığı bir gerçektir. Ama bu gerçek devam ederken Eczacılar Birliği e, bütün eczacılar sanki bu operasyonu, bu yolsuzluğu yapan beş altı eczacıyı korur gibi bir duruma düştü ne yazık ki. Çünkü Eczacılar Birliği'nin, eczacıların yaptığı eylem bugün e, böyle beyaz önlüklü, nezih, e, önemli bir meslek icra eden e, bir, bir, bir profesyonelliğin ürünü olan bir profesyonel bir meslek grubunun, bir sağlık e, grubunun, eğitimli insanların e, eylemi gibi olmadı ne yazık ki. Meclis önlerine önüne geldiklerinde bakan ile e, konuşmak, bakana dertlerini anlatmak için iki bakana, Sağlık Bakanlığı'na ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na dertlerini anlatmak için e, karşılaştıklarında e, Eczacılar Birliği Başkanı Umut Öksüz derdini bir şekilde kameralara anlattı, bakanlara anlattı. Eczacıların yaşadıkları sıkıntıları, bu soruşturma nedeniyle yaşadıkları sıkıntıları anlatırken e, sözü Çalışma Bakanlığı'na verdikleri andan itibaren e, sessizlik yerini bağırmaya ve çağırmaya bıraktı. Sanki de Çiftçiler Birliği ya da Hayvancılar Birliği ya da Müteahhitler Birliği ya da e, otobüs şoförlerinin yaptığı eylem gibi bir durum ortaya çıktı ki e, eczacılara ve eczacılık mesleğine yakışan bir durum ortaya çıkmadı ne yazık ki. Evet, eczacılar e, eczacıların tümü zan altına girdi bu soruşturma nedeniyle. Ancak bu durum yapılan hırsızlığı büyük büyük hırsızlıkların yapıldığı gerçeğini de aslında ortadan kaldırmıyor. Yani milyonlarca lira sosyal sigorta fonundan, sosyal sigorta emekçiden kesilen, emekçinin yatırdığı bu sigorta primlerinden çalındığı gerçeği bazı eczacıların ya da birçok eczacının zan altında kaldığı gerçeğinden daha güçlü, daha büyük ve daha araştırılması gereken bir şeydir. Bir soruşturma başlatıldı. Polis belki de tut deyince yuttu. O da doğru olabilir. Ancak netice itibariyle bir aspirin bile çalan, sosyal sigortanın hesabına bir panadol yazdırıp onu panadolü bir başkasına satan bir eczacı bile aynen bir ekmek çalan ile bir araba çalanın aynı olduğu gerçeğinden hareketle yargılanması ve cezasının alması gerektiğini düşünenlerdenim. Şimdi bu eylem, dünkü eylem o çalan eczacıları da koruyup kollayan, e, o hırsızlık yapan eczacıları da organize suç örgütü gibi çalışan eczacıları da koruyup kollama adına atılmış bir adım gibi geliyor bana. Eczacılar, Eczacılar Birliği içlerindeki çürükleri ayıklamak, ayıklamak, onları sistemden uzak tutmak, onların artık eczacılık yapmamasını sağlamak için mücadele etmesi gereken yerde onları koruyup kollayan, onları e, onlara yardım etmeye çalışan, onlara sahip çıkan bir örgüt konumuna düştü bugünkü eylemle ne yazık ki. Eczacılar hayatımızın çok önemli bir parçasını e, oluşturuyorlar. Özellikle sağlık sisteminin çürük olduğu bu ülkemizde sağlığın bazen, hatta çoğu zaman eczacıdan, bir yerimiz kaşınıyorsa merhemi eczacıdan, bir yerimiz ağrıyorsa ilacı eczacıdan alırız. Onun tavsiyelerini dinleriz. Bir anlamda doktor gibidir. Dolayısıyla eczacıların üzülmemesi, eczacıların mesleklerini doğru yapabiliyor olması aynen Umut Öksüz'ün bugün meclis önünde söylediği gibi gereklidir ve şarttır. Ancak bu hırsızlığa, bu yolsuzluğa, bu reçete vurgununa adı geçen ve tutuklanıp e, yurt dışına çıkışı yasaklanan, e, teminatla yargılanmayı bekleyen eczacılar var. Bunların, bunlara sahip çıkılması, bunların e, eczacılık onurunu korumak adına bunların desteklenmesi de kabul edilebilir bir şey değil. Eczacılar Birliği e, Yaptığı eylemle çok bağırarak, seslerini çok çıkararak, bakanlar konuşmaya çalışırken korna ve boru çalarak, onların sesini bastırarak aslında e, bir yere varabileceklerini düşünüyorlarsa yanılıyorlar. E, bana göre bu soruşturma evet gereğinden fazla uzadı. Bu soruşturmada polis e, inisiyatif kullanarak bir yerde çizgiyi çekmesi gerekirken çekmedi. E, ancak bu soruşturmanın yapılması ve bu soruşturmanın tamamlanarak bir aspirin dahi çalan, bir Panadol'u dahi haksız yere sigortalara ödetip sonra başkasına satarak para kazanan, bu tarlalarda atılı duran, bulunan ilaçların müsebbipleri bulunup yargılanana kadar bu işin durmaması ve bunun önünde de hiçbir sivil toplum örgütünün durmaması gerekiyordu. Yoksa Sadık Gardiyanoğlu birkaç tane e, çocuk yuvasını ziyaret edip e, huzur evlerine çiçek götürerek birkaç tane de beylik açıklamayla engelliler gününde, yaşlılar gününde, şurada burada birkaç tane beylik açıklamayla e, bu bakanlığı çok rahat e, yapabilirdi. Ama zor olanı seçti ve böyle bir hırsızlığın önüne geçmeye çalıştı. E, kendisinden önce görev yapanlardan bazıları bunu yapmadı. Dolayısıyla çok bağırarak çok haklı olunmuyor. Ancak e, içinizdeki çürükleri de ayıklayarak onları dışlamanız lazım. Yoksa e, bu iş ters döner ve bütün eczacılar şimdi olduğu gibi zan altında kalır. Onur yürümekle olmuyor. Onur yürümekle kazanılmıyor. Onur doğru olanı yapmakla kazanılıyor. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.